Bir vizeye başvurduğunuz zaman Avustralya'da otomatik olarak köprü vizesine geçiyor musunuz? Yoksa diğer vizenin bitmesine göre mi ayarlanıyor bu? Nasıl oluyor? Böyle bir şey var mı?
Avustralya içindeyken başka bir vize, şimdi sorunuzu doğru mu anlıyorum? Başka bir vizeye başvurduğunuzda şöyle, elinizdeki vize bittiği anda otomatik olarak köprü vizesi devreye giriyor. Yani siz özel bir köprü vizesine başvurmuyorsunuz aslında. Ben elimdeki diyelim ki mezun mühendis vizem bitmek üzereyken işveren sponsorluğuna başvurdum. Mezun mühendis vizem bir ay sonra bitiyor. Bittiği anda sistem otomatik olarak benim köprü vizemi aktifleştiriyor. Böylece hani ekstra bir vizeye başvurmam gerekmiyor bir daha ve otomatik olarak da legal olarak kalma hakkına sahip oluyorum Avustralya'da diğer vizenin sonucunu beklemek için.
Evet.
Evet, bu güzel bir soruydu. Diğer soruya geçelim Burak'cığım.
Uğur'unki. Evet.
Subclass 189 vizesi aldık diyor mesela. Ve bu meslekte diyor grubunda çalışmak zorunda mıyız veya başka bir meslek grubunda çalışabilir miyiz herhalde böyle bir o anlamda bir soru vardı.
Güzel soru.
Evet.
Bu arada şeyi söyleyeyim, 189'la beraber diğer bütün vizelerde 190, 491, hatta mezun mühendis 476 hiçbirisinde kendi mesleğinizde çalışmak zorunda değilsiniz. Çok esnek vizeler bunlar. İsterseniz gidip restoran açarsınız, kafenizi işletirsiniz. Çok serbestsiniz, kendi işletmenizi kurabilirsiniz. İsterseniz hiç çalışmayabilirsiniz. 189 ve 190'da bu geçerli. 491'de çalışmanız gerekiyor ama neticede mesleğinizi yapma zorunluluğunuz yok.
Bu çok önemli bir soruydu. Gerçekten insanlar hani eğer ben o meslekte iş bulamazsam Avustralya benim vizemi iptal eder mi? Bizi kapıya koyar gibi sorular alıyorduk.
Yok. Ya onların gönlünden geçen tabii mesleğinizi yapmak ama şöyle bakıyorlar özünde onlar da.
İşte.
Siz diyelim ki zaten Avustralya kalifiye göçmenlikte atıyorum 8 yıllık bir mimarı alıyor bu vizeyle. Zaten 8 yıllık bir mimar kendi mesleğini Avustralya'da yapmaya devam etmek istiyor. Kolay kolay kimse dalını değiştirmiyor ama böyle bir zorunluluğunuz yok tabii ki.
Evet.
Evet.
Çok önemli bir soru daha geliyor. Bizim de öğrenmek istediğimiz. Fatih Aslanboğa sormuş.
Okay.
Class 491. Ailemle geldiğimde çocuklarım devlet okullarında ilk orta düzeyi ücretsiz olarak eğitim alabilir mi? İlk 5 yıl geçici statü PR durumu olmamasından dolayı diyerek parantez içine almış olayı.
Açıklama.
Bunu da araştırdık. Soranlar oldu bayağı. Şimdi normalde maalesef 491'de yabancı öğrenci kategorisinde görüyorlar gelenleri ve okullar belli bir ücret alıyor. Ama bununla beraber çok farklı hikayeler duydum ben kendi müşterilerimden. Geçmişte bunun diğer versiyonu 489 nolu vizeydi. 2 yıl yaşayıp çalışmanız yeterliydi. Bu 491 çok yeni devreye girdi.
Fakat 489 nolu vizelerde de örneğin bir müşterim Northern Territory'e gitti. Biz okula yıllık 150 dolar verdik dedi. Yani bu okuldan okula da benim gördüğüm kadarıyla değişiyor. Ama Sydney'de çok popüler bir okula gönderiyorsunuz, onlar 5000 dolar istiyormuş yani öğrenci başına. Benim anladığım kadarıyla biraz eyalete göre ve gideceği okula göre de bu ücretlendirme değişiyor. Ama evet, bir ücret mutlaka alınıyor maalesef siz daimi vizeye geçene kadar. 491'de şunu getirdiler. Sağlık sisteminden ücretsiz yararlanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz Medicare Avustralya'da ana sağlık sistemi.
Evet.
Eskiden bununa izin verilmiyordu geçici vizede. 491'de en azından bu hakkı verdiler şimdi.
Bu da önemli bir nokta tabii ki.
Bu da önemli bir noktaymış.
Çünkü çok Avustralya'da sağlık masrafları gerçekten korkunç boyutlara çıkıyor.
Doğru. Doğru.
Önemli bir soru daha var. Özellikle sağlık çalışanları Türkiye'de, biliyorsunuz Türkiye'deki durumlardan dolayı sağlık çalışanlarından çok mesaj almaktayız. Bir şekilde Avustralya'ya gelmek istiyoruz ve mesleğimizi yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Veterinerlerin birçok mesajını almaya başladık ve şu anda da Sait arkadaşımız, Sait Kardeş Türkiye'den bildiriyor, soruyor. Veteriner hekimlik için meslek denklik almada sorun yaşanıyor mu? Sağlık alanlarında diploma geçerliliği Avrupa'da sıkıntı oluyor. Avustralya için bilgi verirseniz çok seviniriz.
Bilgi.
Teşekkür ederim demiş kendisi.
Okey. Şimdi sağlık sektöründe de sizin uzmanlık alanınıza bağlı olarak cevap çok değişiyor. Ama veteriner için şunu söyleyebilirim. Şimdi veteriner müşterim olmadı ama çok ön değerlendirme yaptık. Gidebilir misiniz, gidemez misiniz? Biraz kişiye bağlı. Veterinerlerin girmesi gereken sınavlar var. Bu sınavları geçerlerse mesleki denkliklerini alıyorlar. Bu güzel bir şey. Çünkü her meslek için böyle bir opsiyon sunulmayabiliyor. Sınav sadece yeterli olmuyor ama diş hekimleri ve veterinerler için belirli sınavlar var. Bunlara girmeniz gerekiyor. Daha detaylı için, bilgi için hani bize yine ulaşmalarını tavsiye ediyorum. Şimdi benim de ezberimde yok. O sınavlarla beraber mülakat var mıydı vesaire. Ben de onların resmi sitelerine bakarak tekrar kontrol ediyorum. Ama bir hemşire için, bir doktor için süreç çok daha farklı. Hemşirelerin mesela eğitimleri kesinlikle sayılmıyor maalesef Türkiye'deki mezun hemşirelerin. Ben onların gidip Avustralya'da yeniden okuması gerekiyor diye biliyorum. Doktorsanız süreç farklı, sadece sınav yeterli değil vesaire. Ama veterinerler için daha kolay bir süreç, öyle diyeyim.
Betül Hanım, hiç doktor gönderdiniz mi buraya bu şekilde? Peki hiç var mı öyle müşteriniz oldu?
Evet. Yok, doğru söyleyeyim. Hiç kimseye göndermek. Bunu da en başından söylüyoruz. Doktorlar bize ulaşıyor.
Evet.
Onların ön değerlendirmesini yapıyoruz. Yani pre-assessment diyoruz biz buna. Gidebilir misiniz, gitmeniz için neler gerekli? Zaten o değerlendirmenin yarısı denklik nasıl alınır onunla ilgili. Doktor müşterimiz olmadı. Orada çünkü süreç çok uzun ve kimse sanırım bu yola girmek istemiyor gördüğüm kadarıyla.
İstemiyorum.
Yani Bir 2-3 yıllık bir süreç var. Bu süreçteki en önemli kısım Avustralya'da size bir hastanenin sponsor olması ve orada belirli doktorların gözetmenliği altında bir çalışmanız gerekiyor. En az bir 12 ay. Bu süreçte adımlardan bir tanesi. Sanırım en zor adım da burası oluyor. Yani hastaneyi bulmak, işi ayarlamak. Onun için de pek olmadı doktor açıkçası müşterimiz.
Anladım. Yani daha önce böyle bir başvuru almadınız. Burak, diğer soruyu alalım mı?
Almadım.
Yani şu Ozan'ın bir sorusu varmış.
Evet.
Ozan diyor ki diş hekimliği için denklik alınabilir mi diye buna bağlantılı olarak bir sorayım size. Diş hekimliği de gidebiliyor mu?
O da herhalde aynı.
Herhalde o da aynı soru.
Onlar da alabiliyorlar. Yani veterinerler gibi onların da girmesi gereken sınavlar var. Bence diş hekimliği de avantajlı. Çünkü orada da hani en azından sınava girerek sınavı geçerseniz denkliğinizi alabiliyorsunuz. Avantajlı. Hani o sınavı geçip geçememek size kalmış oluyor. Diş hekimlerinin dikkat etmesi gereken nokta şu. Mesela böyle bir süreci biz başlamadan önce dediğim gibi değerlendirmesini yapıyoruz. Diş hekimleri short term listesinde. Mutlaka bir eyaletin sponsor olması gerekiyor. Bir kere önce sponsor olan eyalet var mı? O eyalet listelerinin teker teker taranması gerekiyor. Yani böyle bir ihtimali var mı? Önce bunun tespit edilmesi gerekiyor. Herhangi bir denklik sürecine girilmeden önce.
Anladım. Teşekkürler.
Gökçe'nin bir sorusu vardı şurada. Burada diyor ki sanat dallarında çalışanlar için herhangi vize öneriyor musunuz diyor. Herhangi bir vize. Ben fotoğrafçıyım, 10 yıldır çalışıyorum. Hangi vizeyi önerirsiniz gibisinden bir soru gelmiş bir de. Gökçe'den.
Şimdi çok şöyle Global Talent diye bir vize var.
Sorular
Hani çok özel yetenekliyseniz farklı bir vize türü var. Fakat orada gerçekten uluslararası işte arenada ödüller almış olmanız gerekiyor. Avustralya'da sizi bu konuda destekleyecek bir sponsor olması gerekiyor vesaire. Onun dışında geriye tek opsiyon yine burada anlatmış olduğumuz opsiyonlar kalıyor. Meslek listesinde atıyorum fotoğraför var, bir takım meslekler var. Hani oradan ilerleyebilir mi? Bakılması gerekiyor. Yine kalifiye göçmenlik vizesine dönüp dolaşıp geliyoruz aslında. Onun dışında sanatçılara daha özel hani daimi yaşama ve çalışma hakkı veren bir vize türü yok.
Okay. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Daha sorular bayağı gelmeye başladı. Bir de Burcu'nu diye bir arkadaşımızın sorusu var. Yeni mezun vizesine başvuracağım fakat yaşım 30 diyor. Yaşımdan dolayı iş bulmakta veya vize almakta sıkıntı yaşar mıyım diye sormuş.
Şimdi demin dediğim gibi vizenin en önemli şeyi kriteri sağladığınız sürece sizin 31'e basmak üzere olmanız da önemli değil. Benim için önemli olan başvurduğunuz tarihte 31 yaşından gün almamış olmak. Onun dışında görevli neden geç geldin de bu saatte başvurdun diye sizi sorgulamıyor. Kriteri sağladığınız sürece vizenizi onaylar. İş süreci tamamen farklı. Yani o ayrı bir cevap gerektiriyor.
Evet. İş bulmak biraz da kişiyle alakalı zaten. Ona çok fazla cevap verebilecek durumda değiliz herhalde hiç kimse. Biraz girişkenlikle de alakalı.
Doğru. Doğru.
Ömür hangisi?
Evet, bu soruyu biz alıyoruz. Biz nasıl açıklayacağız? Siz açıklayın lütfen bunu. Betül Hanım, ilk ve orta okul mezunu göçmenlik vizesinden yararlanabilir mi diye bir soru var.
Meslek üzerine. Şimdi lise mezunu deseniz yararlanabilir, mesleğine göre değişiyor.
Evet.
Şöyle açıklaması var, meslek önemli. Bazı mesleklerde eğitim şart değil, tecrübe önemli. Ama bu mesleklerini şimdi yanlış yönlendirmek istemem. Yani kişi bana söylemesi gerek, şu mesleği yapıyorum demesi gerek. Mesela atıyorum aşçıysanız minimum 6 yıllık tecrübeniz varsa farklı bir yöntemle denkliğinizi alabiliyorsunuz. Çünkü böyle mesleklerin bazıları hani çalışarak da öğrenildiği için öyle bir opsiyon sunuyorlar. Mümkün. Hiç mümkün değil değil yani.
Yani size ulaşacak bu arkadaş. Ömür'e biz bunu söylemiştik aslında daha önce ama bunu ben <laughs> Ömür veya diğer arkadaşlarımız da.
Evet.
Çünkü bize
Bazı araba Evet, dinliyorum.
sağlıklı yönlendirebilmem için bazen benim de çok net mesleği bilmem lazım ki ona göre cevap vereyim.
Evet, çok güzel.
Kesinlikle.
Teşekkürler bu soruda da.
Hangisi? Sen isim söyle ben.
Diğer bir saniye Burcu'nun bir saniye biz diğer hızlıca bakmak da istiyoruz. Çünkü aynı soruyu bir daha tekrarlamak için biraz.
Doğru. Benim de acelem yok. Yani bakabilirsin.
<laughs> Evet.
Biliyorum, tamam. <laughs>
Zaten arkadaşlarımızı size yönlendirdik. Yani daha çok sorusu varsa artık firmanıza e-mail ile size ulaşabilirler.
Çok fazla
Aynen.
Müsait mi? Şunu. Tamam, Fatih Aslan.
Evet. Fatih Bey soruyor Betül Hanım. Bu çok sık sorulan sorulardan bir tanesi daha. Öğretmenler yurt dışına çıkmayı çok istiyor. Yani o kadar çok istiyor ki ya, Burak da aslında bir öğretmen Türkiye'den aynı zamanda.
Evet, öğretmenlerden çok soru alıyoruz.
Ve diyor ki biz oraya gidebilirsek işte nasıl denklik alırız, alırsak nasıl iş yaparız? Soruyu herhalde şu anda ekranda Betül Hanım. Türkiye'de öğretmen olarak ilkokul veya orta öğretim çalışan meslektaşlarımızın nitelikli göçmenlik başvurularında vize kabul oranları ve tecrübelerinizi paylaşır mısınız demiş.
Öğretmenler de şöyle, öğretmenler meslek denkliğini alabilir. Ne okuduklarına bağlı biraz. Yani şöyle, Avustralya'da belli bir eğitim seviyesi var öğretmenler için istenilen ve kişinin transkriptine göre, açıkçası ders müfredatına göre biraz case by case değerlendiriliyor.
Evet.
Yani kişiye göre değerlendiriliyor biraz. Aldığınız her eğitim standart hemen kabul edilmeyebilir. Enformasyon eğitimi almış olan kişinin kabul edilme, denkliğini alma ihtimali daha yüksek. Burada öğretmenlerdeki en büyük sıkıntı şu, neden çok müşterimiz yok söyleyeyim. Denklik veren kurum dil sınavını en başından şart koşuyor ve IELTS Academic Speaking 8 olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Listening, anlama da 8 olması gerekiyor. 8 speaking çok yüksek bir skor.
İnşallah.
Yani bayağı native speaker olmanız gerekiyor aslında konuşmada. Bu dil sınavı konusuna maalesef takıldığı için öğretmenlerimiz pek hani denklik alan, yani bir kere başında orada takılıyoruz maalesef. O süreç öyle zorlaşıyor. Yoksa denkliklerini alabilseler öğretmenler aranılan meslekler arasında eyalet sponsorluğuyla vesaire gitmek mümkün. Ama o dil sınavını halletmek gerekiyor.
Evet. Zaten o zaman bu arada bir şey daha sorayım. Hangi İngilizce sınavını tavsiye ediyorsunuz? Herkes soruyor hangisi olmalı, hangisi olmamalı diye.
Ha. Şimdi bana bunu diğer izleyen firmalar kızmasın diyeceğim ama biz şunu gördük gelen neticelerden. PTE akademikten çok iyi sonuçlar geliyor. IELTS'te bayağı bir zorlanmaya başladı müşterilerimiz. Eskiden bundan 4 yıl öncesine kadar yanlış hatırlamıyorsam sadece IELTS kabul ediliyordu. PTE'den çok daha iyi sonuçlar geliyor. Ben açıkçası hep onu tavsiye ediyorum. Mutlaka PTE sınavına girin diyorum.
PTE diyorsunuz.
Peki.
Yani sizin tavsiye.
PTE akademik diye geçiyor. Evet. Hı.
Evet, demek ki yani arkadaşlar PTE'yi tercih ederse daha avantajlı olabilir diyorsunuz.
Oradaki puanlar bize gelenler hep öyle yani. Nedense hani IELTS'ten tam istediğini tutturamayan PTE'den hep çok daha iyi sonuç aldı. Biz bunların sayısı çoğaldıkça biz de uyandık. Demek ki dedik PTE'den daha rahat alınıyor. Herkes de o yönde yorum yapıyor açıkçası.
O zaman dunyasal arkadaşlarımıza söylüyoruz. Herkes <laughs> PTE'ye giriyor bundan sonra.
<laughs>